Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda sağlıklı beslenme tavsiyelerine yer vereceğiz. Sağlıklı beslenme tavsiyelerimiz şu şekilde. Çikolata seçiminiz bitter olsun ve yanında süt tüketmeye gayret edin. Muz veya elma sizi çabuk acıktırıyorsa üzerine tarçın ekleyin, tokluk hissi verir. Taze sebzeler sizde gaz yapıyorsa üzerine rezene çayını demleyip için veya yemeklerde daha fazla kimyon kullanmaya gayret edin. Daha uzun süre tokluk için kuru meyvelerin yanında süt içmeyi deneyin. Bu şekeri yüksek olanlar için de tavsiye edilebilecek bir sağlık tavsiyesidir. Şekerin ani yükselmesini engeller. Çok aç olduğunuzda karbonhidrat bakımından yoğun bisküvi ya da meyve yerine yağ ve protein içeren 10 ile 15 badem veya fındık tercih edebilirsiniz. Türk erkeklerinde genel olarak kötü kolesterol yüksekliği yüzünden ceviz ve balık tüketimi çok önemli görülüyor. Kadınlarda ise en çok osteoporoz ve demir eksikliği sorunuyla karşılaşıldığı için kuru üzüm, yağsız kırmızı et, bol limonlu salata ve süt, yoğurt grubu gıdalar önerebiliriz. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.